Merhaba, benim adım Murat Koray. Uluslararası Ticaret ve Lojistik Bölümü Başkanıyım. Nasılsın Arda?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Evet, kimler sizce bu bölümü tercih etmeli ve neden?
Ben şöyle düşünüyorum. Yani bu bölümü tercih etmelerini istiyorlarsa bence bir kere ticaretle ilk başta haşır neşir olmalılar, merak salmalılar buna. Hani bir mal alıp satma konusunda bir işlerinde his oluşmalı bence. Yani bu bölümde dediğim gibi hani özellikle bu bölüm şu an günümüzde çok açıkçası iş olanağı sunan bir bölüm. Ve bu bölümü şey gibi görebiliriz. Hani vücuttaki kılcal damarlar gibi görebiliriz. Kan taşıyan hücreler gibi görebiliriz.
İstanbul Kent Üniversitesi'ni tercih edecek aday öğrencilere verebileceğiniz en önemli tavsiyeler nelerdir?
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Ben Kent Üniversitesi'nde okuduğum günden beri burada gerçekten sosyalleşebildim. Gerçekten iyi arkadaşlar edinebildim. Burası sosyal bir çevre. Burada sosyalleşmeye çok fazla imkan tanınıyor bu üniversitede. Aynı zamanda ders konusuna, akademi konusuna girecek akademisyenlerimiz, öğretmenlerimiz gerçekten burada öğrenciler öğrenebilsin diye çok çaba gayret sarf ediyorlar. Öğrencilerin peşlerine düşüyorlar. Yani burada hem sosyalleşmek mümkün, hem akademi olarak kendini geliştirme mümkün. Yani bir üniversiteden beklediğiniz birçok şeyi burada bulabiliyorsunuz.
Mezun olduktan sonra kariyer hedefleriniz nelerdir? Bu bölüm size nasıl bir yol açacak?
Yani bu mezun olduktan sonra benim kariyer hedefim şimdilik bölümümde imkan sağlamış olduğu gibi bir gümrük müşaviri olmayı düşünüyorum ben.
Çok güzel.
Böyle bir hedefim var. Yani akademik olarak bu yolda ilerlemeyi düşünüyorum. Bölüm bittikten sonra bir KPSS sınavına girip bu yönde ilerlemeyi düşünüyorum. Özellikle Türk Hava Yolları'nda bu hedefim varsa buna girmeyi düşünüyorum.
Mezun olduktan sonra bu bölümü bitirenler genellikle hangi alanlarda çalışma fırsatı buluyorlar?
Dediğim gibi bu bölüm tabii ki de klasik olduğu isminden de anlaşılacağı gibi herhangi bir lojistik firmasında çalışma imkanı sunuyor. Benim de hayalim olan gümrük müşavirliğinde çalışma imkanı sunar. Bizim derslerde gördüğümüz gibi belki Freight forwarder de mesleki grubunda olabilir. Eksik kaldığım yerler varsa tamamlarsınız. Çok sevinirim hocam.
Şimdi uluslararası ticaret ve lojistik deyince herkesin aklına kara taşımacılığı geliyor. Halbuki bu çok büyük bir sektör. Bunun denizi, havası, karası, demir yolları, hatta boru hatları ve hatta uzay boyutu olacak ileride. Dolayısıyla bizler her alanı dikkate alarak müfredatı hazırladık. Ve sektörde de limanlarda, terminallerde olsun, bunlara bağlı, bunların hinterlandında olan şirketler olsun, depolar olsun, gümrükler olsun, parakendeciler, toptancılar, imalat tesisleri. Dolayısıyla bu zincire bağlı olan tüm şirketlerde çalışmak mümkün. Zaten milattan önce 3000 yılından beri dünyada ticaret hakim.
Dolayısıyla ticaretin olduğu her yerde biz varız ilkesiyle öğrencilerimize çok geniş bir iş çalışma yelpazesi sunacağız.
İstanbul Kent Üniversitesi'ni tercih etmenizin ana sebepleri nelerdir? Yani benim bu ana sebeplerinden bir tanesi, yani kesinlikle bir tanesi İstanbul olması ve ikametgah. Yani benim evime yakın olması en büyük tercihlerimden bir tanesi tabii ki de. Bir de üniversite araştırmalarımda Kent Üniversitesi Kağıthane Kampüsü'nü yeni açtı. Bir Kent Üniversitesi'nin geçmişine bir baktım. Hani daha önceden burada okumuş olan arkadaşlarıma danışmıştım. Fikir aldım. Onlar bana gayet iyi olduğunu, aynı zamanda benim de bahsettiğim gibi akademik olarak başarılı olduğunu düşündüğünü söylediler buranın. Buradaki kayıt zamanında buradaki öğretmenlerle birlikte konuşmuştum, sohbetim olmuştu.
Evet.
Onlar da bana fikirleri vermişlerdi. Üniversitenin sunduğu fiziki olanaklar arasında kütüphane, teras veya sessiz çalışma alanları gibi hangi imkanlar bulunuyor? Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben kütüphanede de çıkmıştım. Terasa da gitmiştim. Sessiz çalışma alanları da ya kesinlikle bunların yeterli olduğunu düşünüyorum. Yani sessiz çalışma alanlarında güzel çalışılabiliyor. Kütüphanemizde yeterli yerler var, özel çalışma yerleri bile var. Hani kapalı odalar bile var. Teraslar gayet yeterli. Terasımız bol, büyük, yani birçok da yerde terasımız var. Yani bir öğrencinin açıkçası teras ihtiyacı karşılayabileceği yerler var. Kütüphanede kendi başına ders çalışabileceği, sessiz olarak kendini tekrar edebileceği yerler kesinlikle var. Ben bu konuda Kent Üniversitesi'ni takdir ediyorum. Güzel bir yer. Seçtiğiniz bölümü belirlerken hangi faktörler etki oldu ve bu süreç nasıl gelişti? Ben bölümü belirlerken açıkçası en büyük sorunumuz olan iş imkanı sorununun üzerinde gittim. Şimdi ben üniversite bitirdikten sonra iş bulabilecek miyim? Ne yapacağım? Bu sorular kafamda çok dönüp dolaşıyordu. Bu bölümle karşılaştım. Tüm bölümleri araştırdığım gibi bu bölümü de araştırdım. Uluslararası Ticaret ve Lojistik adında anlaşılacağı gibi gerçekten de uluslararası bir alanı kaplıyor ve ticaret sizin de daha önceden dediğiniz gibi çok çok önceden beri süren bir meslek. Yani ticaretin olmadığı bir ülke neredeyse yok. Özellikle Türkiye bu alanlarda zaten son geçtiğimiz günlerde ileri büyük adımlar atıyor. Ticaret yani alanında birçoğu kişi, yani artık ticaret neredeyse her yerde var. Bu yüzden bu konuda bir iş sahibi olabilmek çok basit ve ben ticaretten gerçekten keyif aldığımı düşünüyorum.
Tabii şimdi lojistik alanda nitelikli olmayan insan istihdamı da var.
Hı hı.
Ancak bir lojistik modelleme, operasyonel yönetim gibi, işletme analitiği gibi dersleri almış birisinin ilgili lojistik şirketlerde, uluslararası ticaret şirketlerinde çok daha verimli çalışacağını düşünüyorum.
Programınız veya bölümünüz öğrenci kabulüne ne zaman başladı ve hangi lokasyonda yer alıyor hocam?
Şimdi biz dördüncü mezuniyetimizi vermiş bulunuyoruz.
Hı hı.
Neredeyse 7 yıllık bir sürecimiz var. Dolayısıyla iki tane lokasyonumuz var. Bir tanesi Taksim'de, bir tanesi Kağıthane'de.
Hı hı.
Ancak Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümünü Kağıthane'de kurmayı tercih ettik.
Hı hı.
Burası biraz daha ulaşım açısından nispeten daha uygun. Dolayısıyla şimdilik sadece Kağıthane bölümünde eğitimimize devam etmekteyiz.
Hı hı. Anladım.
Evet değerli öğrenciler, hepinizi Uluslararası Ticaret ve Lojistik bölümünün özellikle tanıtım günlerine bekliyoruz. Bu meslek çok geniş yelpazesi olan bir meslek. Dediğim gibi bir kişinin tüm alanları öğrenme ihtimali olmayan ama her bir alanın kendine özgü derinliği olan bir meslek. O yüzden bizim burada size verebileceğimiz tedarik zinciri yönetimi ve lojistiği bütünsel olarak sizlere anlatmak. Daha sonra da arkadaşımızın sevdiği gibi mesela bir gümrük alanı gibi niş alanlarda da seçmeli derslerle o alana yönelik dersleri seçtirerek adeta o alanın uzmanıymışçasına bir mezun öğrenci kitlesi yaratmak ana hedefimizdir. Dolayısıyla biz tek başına teorikle uğraşmayan, uygulamaları olan, sektörle kopuk olmayan devlet, sanayi, sektör, odalar ve üniversite işbirliğine önem veren bir üniversiteyiz. Bu alanda projeler geliştiriyoruz. Sürdürülebilirlik alanına çok önem veriyoruz. Hepinizi dört gözle bekliyoruz.